Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konuğu BMW 520 dizel F10 ve Kaan. Kaan'ı eski videolardan hatırlıyor olmanız lazım. Çaycı Kaan diyorduk videolarımızda. Garage Talk serisi çekmiştik. O videolarımızda baş konuğumuzdu. Gündüz kuşağı programlarındaki avukatlar gibi otomotiv mühendisi, makine mühendisi olduğu için gelirdi bize yorumlar yapardı güzel güzel. Şimdi İngiltere'den Türkiye'ye
Göç ediyorum.
göç ediyor. Tersine göç. Beyin göçü. Kaan burada Land Rover Jaguar'daki işinden ayrıldı.
İstifa ettim 3 hafta önce. Geçtiğimiz hafta Cuma günü her şeyi bıraktım. Dün de zaten ekip arkadaşlarımla falan vedalaştım. Şimdi hazırlanıyorum eve gitmek için.
Evet. Bir tane Vespa motor aldı.
<laughs>
Kuryeliğe başlayacak Bursa'da. Baktı daha kazançlı, kurye olmak istedi. İşin şakası, kendi işini kuracak kardeşim inşallah.
Evet.
Güzel bir startup başlattı. Detaylarını daha sonra, şu an nazar değmesin. İş büyüdükçe geliştikçe inşallah paylaşırız.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Güzel başarılarını da görürüz inşallah kardeşim benim.
Çok sağ ol inşallah.
Şimdi ona bir F10 hazırladık. İbrahim Bey şu an hazır. Hiç muhatap olmuyor İbrahim, farkında mısın?
Ya oğlum adam iş yapıyor işte biz.
Abi makina makina. The makina İbrahim.
Para lazım para.
<laughs> Para lazım para.
<laughs>
Evet, bir F10 aldık Kaan'a. Türkiye'ye gidecek. 2 yıl kullanma hakkım var Türkiye'de.
Evet.
Bu konuda çok karışıklık var. Lütfen bu konuda çok fazla sorular sormayın. Gümrük mevzuatında ve bakanlığın sitesinde açıkça belirtiliyor zaten. Bu konunun hani karar merci biz değiliz, yanıltmak istemem. 2 yıl kullanabilecek Kaan bu arabayı Türkiye'de. Güzel bir F10 denk geldi Kaan.
Çok güzel, çok dolu bir F10 denk geldi abi. 73 bin milde. Ondan ziyade içi dolu dolu. Head-up display, lane assist, adaptive cruise control, sunroof, NBT işte ne varsa dolu yani.
Onur, senin arabanda adaptif cruise var mıydı ya?
Çok güzel aksan yapmadım. Valla benim arabada yok. Bak benim G11 7 serisi, bende adaptif cruise yok.
Ciddi yok mu?
Yok.
Koymuşum. <laughs>
Yok kanka. Vallahi, vallahi yok yani. Benim camlar manuel.
Ya <laughs> sembol mü lan bu?
Abici. <laughs> Ya güzel bir araba evet. 360 kameramız var. Tabela okuma var. Şimdi Kaan biraz önce böyle İngiliz telaffuzuyla adaptive cruise, lane assist falan filan dedi.
Adaptive cruise. Kaç kere kullanacaksın? <laughs> Yok yok.
Kullanırsın be oğlum. Oğlum Türkiye'de şeritler düzgün değil ki kullanırsın onu. Anca otobanda, paralı yolda kullanırsın yani.
Yok yok abi.
Gerçi adam alışık, senin Leon'da da vardı.
Burada işe yarıyor da. Ha Leon'da da yok mu senin?
Leon'da ne vardı?
Yok Leon.
Adaptif yok Leon'da.
Nasıl yok ya, o sensör değil mi?
Çarpışma önleyici var Leon'da.
Ha, çarpışma önleyiciymiş.
İşte o adaptif cruise.
O da son dakika giriyor yani çarpmaya 2 dakika kala.
O adaptif cruise ama biliyorsun değil mi?
Ya onu kodlayıp adaptif cruise yapabiliyorsun, açabiliyorsun.
Aa, evet açabiliyorsun onu. Kolu mu değiştiriyorsun, bir şey değiştiriyorsun değil mi?
Evet, kolu değiştiriyor.
Ya tamam, çok bizim kullandığımız şeyler değil. Arabacı adam böyle çok sevmez öyle şeyleri kullanmayı.
Ya kullandığım şeyler değil.
Evet, Leon da duruyor. Şuradaki Leon da Kaan'ın. Onu da bize bırakacak, satacağız.
Evet.
2019 model bir Leon az kahrını çekmedi ya.
Çok 2 sene bir fiil bindim, hiç arıza yaşamadık. Yani birkaç preventative maintenance yaptık.
Ha, bakımlarını yaptık. Triggerini değiştirdik.
Tabii triggerini değiştirdik, su pompasını değiştirdik.
Her şeyini değiştirdik yani.
Gayet temiz. 2 sene mazot bindim. Mazot koydum bindim ya, başka bir şey yapmadım ama çok güzeldi.
İyi güzel. Buna da inşallah keyifle binersin. Şimdi buna ne yaptık? 4 disk 4 balata değiştirdik. Sol arka yay İngiltere'de çok kronik bir şey. Türkiye'de öyle görülmeyen bir arıza. Sol arka yay içten Şuradan kırık, onu şimdi sökeceğiz, değiştireceğiz. Altını kontrol ettik. Bir BMW'de kontrol edilmesi gereken yerler olan işte şaft takozu, şaft, orta askı, gerekli yerlerini kontrolünü yaptık. Araba muayeneye girecek, yani MOT'ye girecek. Başka ne yaptık? Komple yağ filtre bakımı yapıyoruz. Bir tane far su almıştı, sağdaki far, soldaki far. Bu da F10'larda çok görülen bir şey. Farın modülü altta, oradan su alıyor. Onu da çok şükür parça değişimi yapmadan sadece kurutarak İbrahim halletmiş. Ben dün söktüm, buraya bıraktım.
Hı hı.
İbrahim sabah gelmiş halletmiş. Adam hızlı ya. Nedir?
Bir an önce ülkemizden çıksın.
Roadrunner. Başka ne yapacağız? İşte crank kasnağını.
Bir an önce ülkemizden çıksın.
Ne diyor?
Ne diyor?
Bir an önce ülkemizden çıksın diye hemen
<laughs> Ya.
Tabii bir an önce gitsin, bir an önce gitsin istiyor Kaan. Crank kasnağını ve kayışını ve gergiyi değiştireceğiz. Misafirimiz daha geldi. Dur dur kaçma. Bundan sonra artık videolara misafir oluyoruz. Uygun mudur sizin için?
Merhabalar, tabii ki.
Kaan'cığım inşallah güzel güzel gidersin, yol yaparsın.
İnşallah abi, teşekkürler.
Birazdan arabayı da indirelim, bir çalıştıralım.
Tamam.
Arabada bir kendine gelsin, bir akü ölçümü de yapalım.
Tamam.
Aküden de şüpheleniyoruz biraz.
Sıkıntı yok ya, onlar kolay şeyler.
Öyle. Evet, her şey tamam. Arabamız yola hazır. Şanslısın Kaan'cığım, lastiklerin de yeni. Evet, arabayı biz ihaleden aldık, auction'dan. Ekim ayında 04 tane iyi marka lastik takılmış. Şu an bakımları, frenleri, her şey tamam. Yol testimizi de yaptık. Bir ön plakalarımızı takacağız. Tek problemimiz var. Şu farla ilgili sorunu tam çözemedik abi. Headlight hatası veriyor. Adaptif far hatası veriyor. İçini kuruttuk. Geri taktık. Her şey çalışıyor. Şu an gündüz farı, sinyal falan her şey çalışıyor ama maalesef hatamız duruyor. Modülünün değişmesi lazım. Kodlamasını da yaptık. Resetlemelerini de yaptık Footwell modülünün ama maalesef o problem hala duruyor. Bir voltaj hatamız olabilir. Çünkü CIC ekranı da arada böyle çat çat gidip gidip geliyor. Voltajını ölçtük aslında akünün. %50 gösteriyor. Yani aracı kullandıkça şarj edilir gösteriyor ama bu tarz elektronik arabalarda voltaj her şey. Yani en ufak bir voltaj düşmesi modüllere hem kalıcı zarar verebilir hem de bu şekilde anlık hatalar da yaptırabilir ama genel anlamıyla hiçbir problemimiz kalmadı. En kötü artık bunu yetiştiremezsek de Kaan Türkiye'ye gittiğinde Türkiye'de yaptırır. Öyle. Bak, adaptif var araçta. Şöyle. Burada tabela şeyimiz, head-up display'imiz var. Göstermiyor şu an kamera. Açıp kapıyor onu. Burada lane assist'imiz var. Çarpışma önleyicimiz var. Var da var. Burada da blind spot monitör var. Yani çoğu F10'da görmeyeceğimiz bir özellik. Yani 10 F10'dan 9'unda yoktur.
Güzel, benim arabadan daha dolu. Vallahi benim arabadan daha fazla özelliği var. Videomuzu bitirmeden bir de İbrahim Bey'in arabasına bakalım mı? G30'a. I'm gonna show G30. Can I get case please, mate?
Is it G30?
Nerede anahtar?
G30 Plus by the way.
Cebinde mi? Ha? Niye versene oğlum bana, yemeyeceğiz ya. Nerede, burada mı?
Aç, kapıyı açasın diye geliyordum göt.
Yok oğlum, kapı lazım değil, araba lazım. Kapı bende de var.
Ver buradan çekeyim.
Ha? Yo, Jack birazdan dur. Evet, İbrahim de bu arabayı aldı. 540. Plakasını da bak, dükkanımızın adı DLZ. Plakasını da DLZ yaptı. 540 yaptı. Bana da bir plaka buldu ama benim adım yazdığı için ben şu an değiştirmek istemiyorum. M5 ön tampon takıldı arabaya. Maxton ön lip. Yeni jantlar. Yan marşpiyel altlıkları. Arka spoiler. Arka tampon komple M5. Egzoz komple yapıldı. Şimdi bir de size motor sesini dinleteyim istiyorum. Kaan nerede Kaan? Kaan'cığım bir kamerayı tutar mısın be sana zahmet?
Tabii ki ya, ne demek?
Bir şöyle bir cold start alacağım da.
Tabii ki, tabii ki. Tabii.
Buyurun gel.
Tut.
Arkaya doğru.
Arkaya doğru ilerleyelim.
Alayım canım. Teşekkürler.
Rip on headphone users then.
Şu an seni <laughs> duyamıyor olabilirler, evet. Lütfen kulaklıkla dinlemeyiniz. Evet, bu ses çok fazla geldi. Bu sesi düşüreceğiz. Kaan atla bir tur atalım ya. Bu ses düzeltilecek. Bu kadar çok çıkacağını beklemiyordu İbrahim de. Bu ses de kullanılmaz kanka.
Yok yok yok, yani komşular söver yani öyle bir ses var şu an.
Yani mümkün değil. Yo zaten sabah şimdi çalıştırır çalıştırmaz gaza basıyorum, yürüyorum komşular uyanmadan diyor ama bu sese uyanır. Vapur gibi oğlum ya.
Evet.
Vapur gibi yani. Abi bu adam boyu kaç metre ya? Heh. Çok iyi değil mi ya? Hi Alex!
Fucker.
I couldn't hear you.
You swapping it?
Yeah, of course, of course.
Swap for what?
Yeah? If you have that one, you have this one.
Doesn't matter for me. If you pay, I can swap everything.
Yeah, man. You alright?
Yeah, I'm good. How are you?
Not bad, mate. You taking it out for a spin?
Yeah, some road test.
Yeah?
Yeah, making some noise. I'll check it.
Yeah, go on then.
<laughs>
Evet.
Biz buna fabrikada robustness test diyoruz. Hani aslında herhangi bir amacı olmayan ama <laughs> çok fazla amacı olan bir test.
Aynen.
<laughs>
Bak spor yay falan yok. Hiç de gerek de yok.
Yok.
Görüntüsü de yerinde. Konfor zaten iyi. Yani 5 kasa.
Görüntü yalan.
Bu arada yazılım var. Downpipe var. Yüksek basınç pompası upgrade edildi. Daha iyi bir basınç pompası koyuldu. Stok hali 340 mıydı?
340.
380 miydi? 340 değil mi?
340.
B58, B30. Stok hali 340. Şu an bu 480 falan veriyor. Yani şöyle yapalım mı hatta?
Onu da spor göstergeden.
Şuradan Technology in Action, Sports Display. Burada tork, beygir. Benim orada 300'e kadar açık.
<laughs> İmanınki 560'a kadar açık.
Bunda 560. Sağdan gidelim mi ya? Bak ilk çalıştırmada çok kötü sesi. Yani aşırı rahatsız ediyor.
Evet.
Şu an mesela duruyorum, rolantideyim. Camlar kapalı.
Hı hı.
Dışarıya da içeriye de rahatsızlık vermiyor. Ama şey çok kötü. Sabit hızda giderken, yani 2000 devirde sabit hızda gittiğin zaman ses aşırı rahatsız ediyor.
Hı hı.
Gazlarken fena değil. Hani gazlarken zaten gazlıyorsun yani o ses seni rahatsız etmiyor ama 2000 devirde hız sabitleyicide falan giderken ses aşırı kötü.
Zaten duyacaksın yani. Serbest.
Lan polis mi o? Yok.
Hop.
<laughs>
<laughs>
Birazdan bir launch yapar mıyız?
Yaparız yaparız. Yaparız. Bir ufak tedavi şekli.
Gidiyor namussuz ya.
DSG fart bok yesin. <laughs>
Abi ZF8 seviyoruz. Az yakar çok kaçar.
Aksırma.
Yine hızlı da sayılır abi yani.
Aksırmaz tıksırmaz. Tabii.
Tork konvertörlü bir şanzımana göre bence iyi yani. Abi yol boş olsaydı güzel olurdu ya.
Akşam saati tam iş çıkış tabii ki.
xDrive ya baba. Güveniyoruz.
Yok, yok, yok.
Benim arabayla götümü yemez. <laughs> Oradan öyle basmaya yani.
<laughs>
Savuruyor hemen.
Evet. Ya bence bunlar bu neslin son gerçek arabaları olacaklar.
Değil mi ya?
Ben bir sonraki 540i'nin asla bu kadar keyif vereceğini düşünmüyorum yani.
40 var mı bir sonrakinde?
Var.
Ne diyeceğim sana? İngiltere'de yeni yeni G kaçtı ya yeni çıkan?
G90.
G90 mı oldu?
Evet.
O M'in kodu değil mi? Ben 5'in.
M5'in mi?
Evet.
G90 abi bilmiyorum abi ya.
Değil. G77'nin kodu çünkü bildiğim kadarıyla.
Tamam.
Bilmiyorum neyse unuttum onu.
Ben de koptu oralar ya.
Daha o kadar yeni.
Güncel gövde 5 serisi.
Ha, şu an alamıyorum ya kanka, bakmıyorum <laughs> o yüzden ona.
<laughs>
Güncel 5 serisinde İngiltere'de 520i olarak alabiliyorsun sadece.
Hı hı.
D de var galiba ama hani 530, 540 falan yok.
Var var.
Abi geçen Almanya'da şey gördüm. Ya dur.
<laughs> Muhabbet yarıda kaldı.
Yani geçen Almanya'da 540D gördüm.
Evet. 4 turbolu, 3 litre.
O galiba şeydir ya. Yok, o 550'de oluyor. 5, galiba yine B57 Twin Turbo vardır. Hani benim arabanın Twin Turbolusu vardır.
Anladım.
Ama 550 var mı o kasada bilmiyorum. Bir bakmak lazım ya. Bilen varsa yazsın.
Bakmak lazım. Yazsın. Evet.
Koyuyorum.
Şimdi orman yerinde böyle oksijen de fazla olunca makine bir havaleli yürüyor.
Ne ya ya. Bu ne ya? Tabii tabii. Air intake.
<laughs>
Şey gibi önceden biz bir civata sıkardık Honda Civic'lere. Ulan 5 beygir 60 mıyızdır acaba ya? Hava filtresi takıyorduk, açık hava filtresi, tamam mı? Ama daha çok, hayır, daha çok sıcak hava alıyor araba abi.
Güçten çalıyor zaten. <laughs>
Hani şey değil, o zaman profesyonellik yok, bir şey yok. Alıyorduk aksesuarcıdan İzmir'de takıyorduk.
Yüzlük boğaz.
Of diyorduk ulan acaba 5 beygir artmış mıdır?
<laughs>
Bak sesi değişti falan ama aslında araba düşüyor abi. Yani çünkü sıcak hava çekiyor. Egzoz manifoldunun dibinde. Sport Individual.
İbo kesin oralara bir şeyler yapmıştır o öyle.
Şey nasıl? Tamam, DSG off. DSC.
Başladı bizim mesai.
DSC. Pardon canım. DSG deyince DSG geldi.
Neyse. <laughs> TSE.
Tam da araba var çünkü. Bastım. Ya ananı avradını be.
Yani bu arabanın en büyük giderlerinden birinin balata olacağını o kadar hani emin olarak söyleyebilirim ki.
Ya çok iyi ya. Yalnız hiç İbo'dan izin almadık ha. İbo biz senin arabayı alıyoruz.
Yok yok yok.
Herif anahtarı vermedi. Cebini yaklaştırıyor kapıyı açalım diye.
Ama İbo sakınmaz malını ya. Hiç lafı olmaz.
Canım benim ya.
Vay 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 vay.
Öyle. Bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Kaan'cığım sen de memnunsun arabandan.
Ben de gayet memnunum. Çok tecrübe edemedim daha.
Tamam, süper. İnşallah memnun da kal kullandıkça. İbo zaten memnun.
<laughs> İnşallah.
Ben de İbo'nun arabasını kullanmaktan memnunum.
Evet.
Kendi arabamdan da memnunum. Dizelden benzine geçiş yapacağım sadece. Böyle bir ara böyle birazcık kaşıntım var. İşte televizyon taksidi bitsin. <laughs> Onu da halledeceğiz yani.
<laughs>
<laughs>
Bir tedavi daha boşta. Kesmeli.
Gel Kaan gel.
<laughs>
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Ah ulan ah. İbo şu an abi öyle güzel tork olmuş ki şeyin G sensörü çalışıyor.
<laughs>
Dashcam'ın güvenlik kamerasının kaza sensörü hani bir şey algılıyor. Giderken boşa geçmeyeyim mi? Abi manuel özlüyor bazen insan, baksana.
Ben manuel seviyorum kardeşim ya.
Boşa atacağım diye böyle çubuk itekliyorum yani.
<laughs>
Ha, manuel araba alır mısın? Alma.
Almam. <laughs> Hayır.
En güzel manuel araba artık bu devirde arkadaşının manuel arabası kardeşim.
Kiralık bir 3 Ege. Ya benim şu 5.40'ta bile Ege'ye konuşma işi.
Ya şu Ege yeter artık.
<laughs>
Gözünü seveyim, şu Ege muhabbetinden bıktım ya.
Bu arada Zülfikar satılık şu siyah olan şey <laughs> çok
Zülfikar ne diye bakıyorum ben de ya.
çok temiz bir Leon.
Aynen Leon 2019. Egzoz megzoz yok, böyle değil o.
<laughs> Yok, o insan arabası.
Biz böyle, böyle kullanmıyoruz. O reprezent arabası. Gömlekli, <laughs> gömlekli binildi.
Şunu diye diye arabayı değiştirttin ya.
Ben binmedim ona. Ben binmedim ona. Gömlekli binildi ona. Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim.